Arkadaşlar herkese uzun bir aradan sonra tekrardan merhabalar. Görmüş olduğunuz gibi kuluçka makinamızda bir takım değişiklikler yaptım. Daha öncesinden kanalımı takip edenler için makinamızın yapılış evresinde bu görmüş olduğunuz rezistanslı fan ısıtıcıyı kullanmıştım. Fakat rezistans problemlerinden dolayı bunu iptal ederek eski sistem lamba ile ısıtmayı tercih ettim. 2 adet 42'şer watt değerinde lambamız mevcut. 2 adet kabin içerisinde fanımız mevcut. Arkadaki görmüş olduğunuz fan lambalardan almış olduğu ısıyı ön kapıya doğru ittirmekte. Ön kapıdan yukarıya çıkan ısı ile bu görmüş olduğunuz fan yardımıyla arka tarafa üfleyerek kabin içerisinde eşit bir şekilde ısımızın dönmesi sağlanmaktadır. Yine bu kabinimizin nemlendirmesini görmüş olduğunuz gibi bir adet su kabıyla sağlamaktayız. Bunu doldurduğumuzda %60 ile %63 seviyelerinde nem sağlamaktadır. Bu da bizim hem gelişim hem de çıkımımızda gayet yeterli bir sonuç vermektedir. Bunun haricinde farklı bir değişikliğimiz yok. Görmüş olduğunuz gibi bir adet arka üst tarafta pis hava çıkışımız, bir adet de alt tarafta temiz hava girişimiz bulunmakta. Yine termostatlarımız aynı. 2 adet gelişim viyolümüz bulunmakta. Daha öncesinden biz bu makinede bir 120 adet bıldırcın yumurtası koymuştuk. Yaklaşık 100-105 adet sağlıklı bıldırcın civcivi elde ettik. Şimdi tekrardan kendi kekliklerime ait yumurtalarımı koyarak test edeceğiz. Yumurtalarımızı koyduktan sonra hem yumurtanın gelişim zamanı hem kontrolü, doluluk kontrolünü beraber yapacağız. Çıkıma doğru adım adım hep beraber ilerleyerek devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şu anda 24 adet ilk parti keklik yumurtalarımızı makineye koymuş bulunmaktayım. Bunlar bu senenin ilk kılavuz yumurtaları. Yani döl oranı ne derece olacak? İlerleyen zamanlarda tekrardan kontrol yapınca sizlerle tekrar göreceğiz. Görmüş olduğunuz gibi iki tane yumurtamızda çatlak vardı. Onları oje ile kapattım. Herhangi bir sorun yok. Şu an ısı ve nem kendisini toplayacak. Çok fazla açık bırakmayayım. Tekrardan yumurtaların kontrolünde, doluluk kontrolünde görüşmek üzere. Arkadaşlar bugün 12. gün. Görmüş olduğunuz gibi nem %59. Yumurtalarımızın doluluk oranını kontrol edeceğiz. Isımız 37.6. Şimdi yumurtamızın doluluk oranlarına geçebiliriz.
Arkadaşlar birinci yumurtamız dolu. İkinci yumurtamız da dolu. Dolu. İçerideki karaltıyı görebiliyorsunuzdur. Dolu. Bu yumurtamız biraz şüpheli. Ben yine makine içerisinde bırakacağım. Dolu. Dolu. Bu yumurtamız da dolu. Dolu. Toplam 24 adet keklik yumurtası koymuştuk. Bunlardan iki tanesi çatlaktı. Bunları oje ile yapıştırdım hava almaması için. Çatlak olanlardan bir tanesi bu. Bu bile şu an için dolu. Gayet güzel gidiyoruz şu an için. Bu yumurtamız da şüpheli arkadaşlar. Muhtemelen içeride embriyo bağı kopmuş olabilir. Çatlak olan yumurtamızın bir tanesi bu. Dolu. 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 Arkadaşlar toplamda 24 adet kekliklerimize ait yumurtamızı koymuştuk. Bunların iki tanesi çatlaktı. Bunları oje ile yapıştırdım. Onlar şu anda dolu, herhangi bir sıkıntımız yok. İki yumurtamız da şüpheli. Muhtemelen içerisinde embriyo bağı kopmuş olabilir. Ama ben yine de çıkıma kadar makine içerisinde tutacağım. Çıkımda tekrardan görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi bu makinede neden iki tane lamba kullanmıştık onu göstereceğim size. Görmüş olduğunuz gibi lambanın bir tanesi patlamış. Diğeri ısıyı gayet stabil bir şekilde kontrol altında tutabilmiş.
Bunu biraz önce su kabına su eklerken fark ettim. Şimdi lambamızı değiştireceğiz. Eğer bu rezistans olmuş olsaydı rezistans bulmakta sıkıntı çekecektik ve yumurtalarımız telef olabilecekti. O yüzden lambalı sistemi daha çok öneriyorum. Ama bunun da şöyle bir sıkıntısı var. Termostat 37.5'a geldiğinde roleyi kapatıyor. Yani lambaları devre dışı bırakıyor. Tekrar 37.2'ye düştüğünde ısı role devreye girerek lambaları tekrardan termostatımız yakıyor. Bu sebeple iyi marka ampul kullanmanızı öneriyorum. Her ne kadar iyi kullansak da muhakkak elimizde yedekleri bulundurmak zorundayız. Şimdi lambamızı değiştirip tekrardan aktif hale getirelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda lambamızı taktık. Patlayan lambamızı söktük. Yaklaşık 2 saniyelik bir işlemle tekrar makinamızın eski haline getirmiş olduk. Ben bu yüzden rezistanslı sistemi değil, eski usul lambalı ısıtmayı tercih ediyorum. Arkadaşlar şu anda yumurtalarımızı çıkım sepetine almış bulunmaktayım. Nem seviyesini birkaç derece daha yükselttim küçük bir su kabı koyarak. Şu an %65-%70 arasında stabil bir şekilde durmakta. Yine üst rafımızda bir miktar ikinci parti yumurtalarımız bulunmakta. Hatta çıkım sepetine alırken birkaç yumurtanın çatladığını gördüm. Bugün 21. günümüz. Muhtemelen 2 gün içerisinde civcivlerimiz çıkmaya başlayacaktır. Tekrardan çıkım günü görüşmek üzere. Çıkımlarımız başladı. Şu an yaklaşık 6-7 adet keklik civcivimiz çıkmış. Görmüş olduğunuz gibi çatlak yumurtalarımız da mevcut. Daha çıkımlarımız devam ediyor. Şu an için her şey gayet stabil. İstediğim durumda. Çıkım tamamlandıktan sonra tekrardan yeni bir videoyla görüşmek üzere.
Bugün 24. gün. Keklik civcivlerimizin son çıkım günü. Görmüş olduğunuz gibi aşağıya atlamışlar. Dün akşam üzücü bir olay yaşadık. Onu da sizlerle kısaca paylaşmak istiyorum. Bu su kaplarının üzerinde tel yoktu. Tel olmadığı için bu görmüş olduğunuz gibi ilk çıkan civcivlerden bir tanesi aşağıya atlayarak su kabının içerisine düşmüş ve ne yazık ki boğulmuş. Su kaplarının üzerine telleme yaparken sanırım gece yarısı 2.30-3 civarıydı. Makinenin kapısı biraz açık kaldı. Bu sebeple bu görmüş olduğunuz iki tane yumurta gagaları çıkmasına rağmen civcivler dışarıya çıkamamış. Makinenin kapısı açık kaldığından dolayı nem biraz kendisini toplamakta zorluk çektiğinden dolayı o civcivlerimize maalesef yumurta içerisinde yapışarak öldüler. Keklik civcivleri kendi boylarının 2-3 katı yerlere çok rahatlıkla zıplayarak çıkabilmektedirler. Açıkçası bu senenin ilk yumurtasıydı bunlar. Ben bu kadar fazla bir çıkım randıman beklemiyordum. Yine yukarıda bir parti yumurtamız mevcut. Bunların da doluluk oranları gayet iyi. Hatta bir tane şurada görmüş olduğunuz gibi çatlak var. Ama iç zarı yırtılmadığı için o yumurtamız da dolu. Arkadaşlar, keklik civcivleri tavuk veya bıldırcın civcivlerine nazaran biraz daha zor çıkabilen canlılar. Yani makine içerisindeki ısının ve nemin homojen olarak dağılması gerekmekte. Görmüş olduğunuz gibi şu an için sağlıkları gayet iyi. Birazdan kutuya aktaracağım bunları. Sayacağım. Kaç adet civcivimiz var. Hep birlikte göreceğiz. Akşamki üzücü olaylar olmamış olsaydı şu an 3 tane daha sağlıklı civcivimiz olabilecekti. Bunlar tekrar tekrar yaşanabilecek olaylar maalesef. Biz ne kadar istemesek de olabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi bu tel koruma olmasaydı şu an bu civcivimiz de suyun içerisine düşerek boğulabilirdi. Mesela bu çatlak yumurtamız vardı. Bunu ojeyle yapıştırmıştık. Bundan civcivimiz çıktı. Bu muhtemelen belirli bir süre içerisinde civciv içerisinde ölmüş olabilir. Şu an için çıkımımız gayet güzel ve tatminkar.
Çıkımlarımız sonlanmıştır. Şu anda civcivleri kutuya aktaracağız. Sabahki çekmiş olduğum videoda ojeli olan yumurtamız boş demiştim veya içerisinde ölmüş olabilir demiştim. Bu yumurtamızdan da civcivimiz çıktı. Görmüş olduğunuz gibi. Şu an daha kurumadı. Bir tane suya düşüp boğulan civcivimiz su kaplarının üzerine tel çekerken makinenin kapısını biraz açık bıraktığımız için çatlatmış ama nemden dolayı kabukları kuruyarak içerisine yapıştıkları için ölen iki tane civcivimiz. Diğer 3 yumurtamızın da iki tanesi zaten kontrollerim sırasında şüpheli demiştim. Yani boş olduğu zaten belliydi ama ben her ihtimale karşı gene makine içerisinde tutmuştum. Bir tane daha çıkmamış. O da boş muhtemelen. Toplamda 24 tane yumurtamız vardı. Bunların iki tanesi şüpheliydi. Yani boş gözüyle bakmıştık. İki tane yumurta içerisinde nemden dolayı kuruyup çıkamayan civcivimiz, bir tane de suya düşerek boğulan civcivimiz mevcut. Onun dışında civcivlerimiz gayet sağlıklı. Hemen sayımını yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bunları makine içerisine bırakacağım. Bunlar son çıkanlar, kurumaları lazım. Görmüş olduğunuz gibi sağlıkları gayet yerinde. Güzel bir çıkım oldu. 3 tane üzücü durumumuz mevcut. Bir tanesi suya düşerek ölen, iki tanesi de nemden dolayı çatlatmış ama kabuk içerisinde sıkıştıklarından dolayı çıkamayan civcivlerimiz. Bunlar olabilecek şeyler. Sağlık olsun. Tekrardan farklı videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Herkese bol çıkımlar.